Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kerem Bürsin'den gelen gece gezintisi, romantik görüntüler herkesi şaşkın bıraktı. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in yaptığı story paylaşımı herkes tarafından çok beğenilmiş oldu. Kerem Bürsin gece gezmesinde çok güzel bir romantik görüntüsünü paylaşmış oldu. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in bitmek tükenmek bilmeyen aşk dolu beraberlik kareleri yine de devamlı şekilde geliyor. Biliyorsunuz Hello dergisinden birçok fotoğrafları gelmiş oldu. Derginin her sayfası muhteşemdi. Herkes sabırsızlıkla bekliyordu Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in görüntülerini ve o kareler artık gelmiş oldu. Sizler için daha da güzel görüntülerimiz var.